Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi PlayStation videosunun birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Champions Ligi oynayacağız arkadaşlar. UEFA Şampiyonlar Ligi. Şimdi hadi başlayalım. Her zamanki gibi Real Madrid arkadaşlar. Lan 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 lan. Çıktım arkadaşlar çünkü 30 dakika yaptık. 30 dakika ne ya? 5 dakika yapacağız bunu. Evet. Şimdi 3, 2, 1. Bastım. Hadi hayırlısı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde daha iyi oynuyorlar arkadaşlar. Hadi geç geç. Ve başladık arkadaşlar. Bu arada bu arkadaşlar PES 2012. Onu söylemeyi unuttum. Ve onlardan başlıyor arkadaşlar.
Et on rentre dans le vif du sujet.
Bu arada bekleyin. Şöyle geleyim mi? Sesim duyulsun. Evet. Devam edebiliriz.
Mavuba. Benzema.
Hayır ya. Adama çarpıyor bizimkilerine. Hayır, hayır, hayır.
Là, il peut centrer.
Lan oğlum kendini niye yere atıyorsun?
Pedretti. Il veut marquer danger.
Onu tutarsın yani.
Tout était parfait, hein, mais il ne s'est pas laissé surprendre le gardien. Sergio Ramos. Debuchy. Faute, c'est coup franc, logique.
Faul yaptık.
On joue depuis un quart d'heure dans la première mi-temps. Mavuba. Il va pouvoir frapper. On a failli voir un but magnifique.
Oğlum ne yapıyorsun Casillas?
Et que le gardien à part, c'est son occasion de gâcher, c'est incroyable.
Böyle işler yapılır mı? Böyle oynanır mı ya kalecilik? Böyle yapılır mı yani kalecilik? Hayır.
La bonne interception.
Lan adamı görmedim. Hayır.
Ça peut maintenant.
Hayır. Evet, evet, evet. Bir hayır, bir evet.
Oh, le dégagement à deux doigts de là. Benzema. Il n'y avait pas grand-chose à dire, le coup franc logique, normal.
Var yani. Bize oluyor. Niye onlar olmasın? Şöyle atalım.
Cristiano Ronaldo. Oh, nouvel essai. Voilà un corner, la pression qui augmente.
Ana girdi sandım ya.
Très bonne lecture du jeu. Il a été devancé sur le ballon. Allez, être efficace maintenant. Une nouvelle occasion peut-être cette fois un but.
Adama çarptı, adama çarptı. Adama çarptı yani kesin. Evet. Evet. Hadi.
Benzema.
Hayır ya. Al şunu. Evet al.
Oui, il faut toujours jouer le ballon, coup franc.
O da mı faul olur ya? Ses gelmiyorsa arkadaşlar minik bir müzik koyacağım.
Allemand.
Yapacak bir şey yok. Sesini de açamam çünkü. <clears throat> Bundan fazla açamam. Komşular rahatsız olmasın.
Il centre.
Duruyorum lan. Niye duruyorum?
C'est pas suffisant ça défensivement.
Heh. La. Bak basmasaydım almayacaktı o topu.
Benzema. Oh, il a carrément confisqué le ballon.
Bot işte.
Un long ballon.
Böyle. 2012'de çok hatalar var ha.
Et défensivement, c'est bien fait. Mesut Özil. Benzema.
Keşke 2013 olsaydı.
Kaka.
Et le ballon a été récupéré.
Ama abimden kalan bir şey olduğu için bu.
Alors qu'est-ce que c'est statique, tu sais, il n'y a pas de solution.
Abim verdiği için PlayStation'ı.
Ça va devenir ennuyeux. C'était volontaire de sa part.
O yüzden
Coup franc.
böyle. 2012'de almış herhalde arkadaşlar.
Ah, il a récupéré la passe.
Çünkü daha iyisini alırdı.
Continue à avancer.
Abim öyle.
Dans l'axe, il y a une solution.
PlayStation 4 aldı diye biliyorum.
Mesut Özil.
Belki onun videosu gelir lan.
Mavuba.
Abimgile gidersek onun videosu gelebilir arkadaşlar.
Pedretti.
Abimle PlayStation oynadık diye.
Il a fait quelques pas pour récupérer le ballon.
Çok süper olur ama şu korona geçsin tabii ki de her şeyi yapacağız. Herkes öyle olacak.
Chez Ozil.
Herkes dışarı bir anda.
Mavuba.
Yer bulamayacaksın artık gidecek yani. O derece olacak büyük ihtimal.
Le coup de sifflet, c'est la fin de cette première période.
Birinci yarı gitti arkadaşlar.
Les joueurs vont pouvoir désormais écouter les entraîneurs.
Konuşmaktan bitti, böyle sarıyor.
C'est un jeu de pouvoir d'assister vraiment à un véritable choc.
Boğazım niye böyle olmuş?
Si la deuxième mi-temps est bien entendu, il devrait se régaler.
Benim taktiğim bu.
Aucun but marqué, donc on en reste à 0-0.
Vuruşa bak ya. Ama işe yaradı mı?
Lille contre le Real Madrid.
Bazen işe yaramıyor. Böyle oluyor. Bazen gol yediğim de oluyor.
Coup franc accordé.
At bakalım. Evet.
L'interception. Donc il est loin.
Ona bir zahmet tut. Koskoca Casillas'ın. Bu arada arkadaşlar bu oyun çok saçma ya. Ben size söyleyeyim.
Cristiano Ronaldo.
Çünkü bazı hatalar var. Hata dediğim yani Casillas fake yiyor ama 79'lu oynayan bir tane kaleci yemiyor.
Et il s'en sort très très bien sur ce coup-là.
Bir tane değil, hepsi öyle.
Pas bien donné.
79'lular 70'liler yemiyor.
Charge illicite, dit l'arbitre, coup franc.
Nasıl oluyorsa öyle arkadaşlar. Ben de yani şaşırdım. Kardeşim gösterdi. Casillas yiyor ama 79'lu adam yemiyor diyor.
Il tente sa chance. Corner sifflé par l'arbitre.
İyi oynuyor ya arkadaşlar. Yani kendisi iyi oynadığı için salıyor gidiyor yani.
Et il va prendre ce ballon de la tête.
Zaten iyi oynuyorum diye bırakıyor. Ben öyle tahmin ediyorum yani. Bu arada 8 dakikayı tamamlamışız.
Ricardo Carvalho.
Biraz koş ya.
15 minutes dans la seconde période.
Parmağım şey oldu arkadaşlar. Tamam. Şey oldu ama. <laughs> Kütletmem lazım ya. Olmuyor yoksa.
Cristiano Ronaldo. Mesut Özil.
Lan.
Payet. Pedretti.
Abicim az önce siz bana ben size yaptım ama faul oldu.
Payet. Sergio.
Biz onlara yapınca faul olmuyor. Onlar bize yapınca olmuyor ya. Ayrımcılık. Hakemlere sesleniyorum buradan.
Deux possibilités dans la surface.
Bu oyunu yapanlara sesleniyorum.
La récupération. C'est vrai que c'est mal joué de sa part, mais ses partenaires ne lui ont pas proposé grand-chose.
Videomu görmeyecekler. Boş sesleniyorum ama boş ver.
Marcelo.
Ronaldo mouvement.
Fake.
Cristiano Ronaldo.
<laughs> Ve hadi hadi bir gol olsun bari.
Le centre est passé.
Yes! Bot vurdu lan. Vallahi bot vurdu. Ben ellemiyorum. Bot vurdu. Aferin sana bot. Şimdi göstereyim. Bak bot. Bot yazıyor yani bot. Onlar da bot oluyor olarak geçiyor. Bot vurdu. <laughs> Hem de birinci botmuş. Bot birmiş. Ve botun golünü bak direkt vurdu yani. Böyle vurmam biraz zor. Buti ne lan? Buti gol yemek demek herhalde değil mi? Buti mi yazıyor, but mu yazıyor bilmiyorum arkadaşlar. Sizi gözükmüyor ama boş verin. Bunu kaydedelim mi? Kaydedelim hadi. Botun golü. Ben bunu hatırlarım. Bot attı diye. 11 11 5 2020 saat 23:42. 18'miş lan. 11 niye diyor o zaman? Allah Allah. Neyse. Anlamadım ben bu PES 2012'yi ya. O kadar çok konuştum ki dilim kurudu. Bir de üstüne bir tane video yaptım. 16 dakikalık.
On est dans le dernier quart d'heure.
Sırf babam geldi diye, hem video olmamıştı zaten.
Ballon récupéré. Xabi Alonso.
Babam gelmişti bir de üstüne. Olmadı yani video.
Marcelo.
İşlemezdi, izlemezdiniz. Ben biliyorum video üstüne 16 dakika.
Pedri. Mavuba.
Babuba.
Oui, le bon centre devant le but. Ce sera une remise en jeu du gardien.
Ben bir de oraya müzik koyarım. Gol attım yere. Böyle YouTuber'lar çok yapıyor onu. Ben de yapacağım.
Ricardo Carvalho. Marcelo.
Hoşuma gidiyor benim onların yapması da.
Cristiano Ronaldo.
Ben de yaparsam hoşunuza gider yani.
Il trouve du soutien.
Her golde öyle bir mutlu bir müzik.
Ouais, bonne récupération. Pedretti. Oui, c'est bien fait, il a du soutien.
Gol sevincini andıran bir müzik.
Ballon du ballon. Ah, c'est bien joli tout ça, mais quel manque d'ambition. L'arbitre ne va pas tarder à siffler la fin du match.
Niye yere atıyorsun kendini? O nasıl vuruş Allah aşkına? Hadi bir gol daha olsun. Allah'ını seviyorsan hadi ya.
Oh, bien vu. Coup de sifflet final et l'arbitre met un terme à la rencontre.
Hayır ya. Neyse. Birinci bölümü geçtik arkadaşlar.
C'est exactement le genre de départ qui pouvait rêver s'éveiller en position idéale pour le reste de la compétition.
Ama bunu kaydetmiyor. Kaydetmesini ya da bilmiyorum ben. Boots. Boots bak.
Une entrée en matière dans une compétition aussi relevée, c'est toujours très bien de réussir son pari.
Şurada Boots yazıyor. Bir gol atmış. Yani bot.
On va malheureusement maintenant se dire au revoir à l'issue de cette.
Nasıl geçiliyor lan?
İkinciyi istiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama biz kaydetmeyi bilmiyorum ben aslında. Şuradan mı kaydediliyor? Evet, kaydediliyor. Buradan kaydedince girilebiliyor herhalde. Bir deneyelim arkadaşlar. İnşallah öyledir. Bak kaydettim. Şu ne? Bunu bilmiyorum. Kayıtlı. Ha, silme. Hayır, silmem bunu. Bir bakalım arkadaşlar. Nasıl çıkılıyor? Çık buradan. Kaydettiğimize göre çıkabiliriz. Bir de kaydedilenlere bakalım. Galeri. Restus muydu? Neydi ya? Burada mıydı? Evet. Nerede bu? Hani yok. Evet. Bu ne? Bu mu yoksa? Personel data diye bir şey var. Ben bir bunu çözeyim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Ve videoyu durdurur durdurmaz buldum. Bakın. Burada. Evet. Ama düşündüğüm gibi değildir inşallah. Yeah. Bakın kaydettim. Şimdi buradan arkadaşlar çıkalım. Kaydedilen veri olarak burada duruyor. Bakın. Bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Sizlerle birlikte görüşürüz. Bu kaydedilmiş veriyi ilk defa keşfediyorum. Ve bay bay.